Merhabalar, MUHAMMED ESAD Bürten kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shorts'ta demiştim ki işte Need for Speed'de Unbound güncellemesi gelecek, update'i gelecek. Ve salı günü demiştim. Büyük ihtimal salı gibi bir süreçte çıkar. Gerçekten de salı günü, yani bugün çıktığı gibi de hemen güncelledim oyunu. Böyle şey, ben sizlerle böyle bir inceleyeceğiz bakalım neler gelmiş. Arkada sesleri duyuyorsunuz. Oyunun iç sesi. Neyse, ileri bir gidelim. <clears throat> New yani yeni arabalar. Bakın ben salı günü olacağını şurada yapmıştım. Jan 24 yazıyor. Yani ayın 24'ü öyle gösteriyor bizlere. Yanlış yere bastım. Şunu şöyle al. Ha. Şöyle yeni arabalar. Ve Get Racing diyoruz. 5000 mi vermiş? Öyle bir şey dedi. Harbi 5000 vermiş galiba. Evet. Şimdi sırayla arkadaşlar bakacağız. Bir şeyler değişmiş. Önce araba kısmına gelmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi bendeki arabalar bunlar. İşte Ford Mustang, Nissan, işte Toyota var, Ford var, Fiesta var mesela. Mazda, sonra Subaru var mesela, özel modifiye etmiştim. Mesela diğer Subaru var. Bir Impreza var. Bir de Subaru BRZ var. O ikisini, bir de şu BMW'yi, Volkswagen'in, bu dördünü arkadaşlar. Şu gördüğünüz dörtlü var ya. Bunları full modifiye etmeye çalışmıştım. Şöyle göstereyim. Kendimce arabayı bir güzelleştirmek istedim. Şöyle bir şey oldu. Bence çok manyak oldu. Arkadan şöyle gözüküyor zaten. Neyse, bizim amacımız şu an bugün şeyler değişmiş mi? Yani oyuna neler katmış? Bunları görmek. Geri çıktık. Şuradan All Cars diyor. Tamam. Yani şu an böyle hiçbir şekilde ha bak mesela şu Hot Wheels gelmiş. Ondan sonra bak Mercedes-Benz Evolution 2 gelmiş. Bunlar full yeni bu arada gerçekten de. Böyle birçok buraya yeni bir araç gelmiş. Şu an tek tek mesela bak Nissan Z Performance gelmiş. Bunlar yoktu. İşte Ford gelmiş. Polis arabası falan gelecek diyorlardı. Onları şöyle yapayım. Hı. Yani arkadaş şu an göremedim. Yani yok burada. Ya belki daha ileride vardır. Bakın şu tarz şeyler var. Polisler falan, Chevrolet. Neyse belki şeylerde görürüz, görevlerde falan. Hı.
Bakalım arkadaşlar, yani o kadar şey yaptılar, güzel gelecek falan. Çünkü şu ana kadar ben hiçbir yeniliği şey yapmadım. Heh, gelmiş. Take over diye. Start series. Siz de böyle bir iki şey oynarız. Bakın arkadaşlar. Need for Speed'in klasik, yani mobildeki. Oo bakın. Bu ara şey yüz. Oyun yüzü. Mesela bu gerçekte PlayStation'da da var. Burada da var. Böyle işte hava durum falan filan diyor. Şimdi size beraber Mercedes Benz diyor. Arkadaşlar şurada ne oluyor? Aha! Yeni kiralık arabamız Mercedes Benz 190 E. Bakın görüyorsunuz. Zaten bu şeyde de ben göstermiştim Shorts'ta. Bu zaten bu araba en baştaydı ve bunu bize kiraladı. Biz bununla görevlerimizi yapacağız. Geçelim o zaman. Ve arkadaşlar şurayı demeyi unuttum. Mesela arkadaşlar Day 1'i bitirdiniz, böyle kupaya geldiniz. İlk complete Day 4'ü kadar gelip bitirdiniz. Sonra Day 6'yı da bitirdiniz, ikinci kocaman şeyi. Ondan sonra arkadaşlar en sonunda bitirdiniz ve hepsini size bu arabayı veriyor ve modifiyeli olarak. Ben bilmiyorum, normal bu halini de veriyor olabilir. Neyse arkadaşlar bakalım ne tarz olacak. Gördüğünüz gibi şunları bitirince bize bu arabayı verecek. Ben bunu en son mesela buradan bir iki şey oynarız. Şöyle bakalım. Gördüğünüz Day 1'in bile bölümleri var. Size de böyle bir iki, 3 bölüm falan oynarız eğer uzun sürmezse. Zaten bir tane uzun sürerse şey yapmam. Hunter şöyle Unbound şeyiyle, görseliyle Hunter dedik. Car Select gördüğünüz gibi Mercedes. Ve arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Atıyorum Day 1 oynadınız, Day 2 oynadınız. Sonra sana diyor ki arabayı zorladı, yani zor bir yani araba ne diyeyim size, araba artık zorlanıyor bu bölümlerde. Diyecek ki siz geliştirin. Siz başka arabalarla başka bölümler oynadıkça size para gelecek, işte yok eşyalar gelecek. Siz bu eşyalarla bu arabayı tekrar yükseltip bu bölümde devam edeceksiniz. Yani görüyorsunuz. Mercedes-Benz Unbound şeyi. Unbound güncellemesiyle beraber. Şu öndeki elemanı geçmemiz lazım. Ve Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Özel full var ama olmayacak yerlerde de drift yapıyoruz ki. Her şeyi saklanıyorsun. Lütfen. Tamam, arayı açtık. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tyler da diyor ki ah beni nasıl yendin dostum. <laughs> Evet, ileri dedik. Arkadaşlar yani siz de oynayabilirsiniz ve kartları, yeni kartlar. Tak dedik. Böyle eşyalar veriyor size ve siz de bununla araba yükseltmeye yardımcı olacak eşyalar. Bence çok güzel olmuş. Zaten yani bu güncellemeyi bekliyordum. Ya daha dakikamız var. Ya kendi kafamda bu belirlediğim şey. Ne yapacağım biliyor musunuz? Event garaj var. Onları size göstereyim. Burada arkadaşlar şöyle yükseltilebilecek bak parça, mesela bunun içinde bu parça varmış. Ben bunu install diyeceğim ve yükselteceğim. Mesela bundan 3-4 tane olsaydı hepsini yükseltirdik. En sonunda arkadaşlar buradakini 4 parçayı da yükseltince komple şeyi değiştirebiliyorsunuz. Şu en büyük sağdakini. Bunu buradan değiştirebiliyorsunuz. Ama o da biraz zaman istiyor. Yani bir çoğu oyuna şey yaptım. Tabi eşyaları bulursan da sıkıntı yok da. Evet, son time trial'da oynayalım. Şu an bak araba orta yani şey. Yani az zorlanıyor, az iyi gibi. Çünkü az önceki adamı bile zar zor geçtim yani. O sonda böyle olmadık yerlere drift yapmasaydım hiçbir şekilde geçemezdim. Evet, geldik. Bakalım. Aha, en sevdiğim. Bir ara arkadaşlar o kadar oynadım ki. Mesela sabah diyelim okula gidiyorum ya. Orada arkadaşlar mesela araba durmuş da çalışacak böyle. Arkasından dumanlar çıkıyor. Yani şuradaki görselin aynısı resmen. Bak şu görselin aynısı gibi aklıma bu oyundaki gibi geliyordu. Sonra tabii onun bıraktım. Zamana sahip olursa, zamanı şey yaparsa ondan en hızlı şekilde böyle drift yapmak yok ama. 16 saniye kaldı.
Son ikinci saniyede. Ve success, başarılı. Şöyle şöyle yapalım. Yani gerçekten araba iyi. Yani çok iyi falan da değil. Sadece iyi. Yani artık bakacağız. Görseldeki gibi bir tane olsaydı çok güzel olurdu. Görünüş falan. Şimdi arkadaşlar 10 dakika olmuş. Zaten uzatmaya gerek yok. Burayı da gördünüz. Yani oynayış falan. Öyle. Takeover Store diyor. Takeover Store'dan arkadaşlar arabanız için geliştirilebilecek şeyler var. Mesela 130'a böyle şey, ben 130'um varmış altın. Mesela altından da alabiliyorum külçeden ve kredi kartlarımla da alabiliyorum. Krediden mesela şu tekerleği falan alabiliyorum ve Mercedes Benz'i mesela siz tamam bu görevleri yapıyorsunuz ama bu görevden sonra size bu araba kalabiliyor. Yani full sizin oluyor araba. Ben birçok arabayı bu şekilde aldım. Başta kiraladım. Görevleri yaptım, bitirdim ve araba benim oldu. Mesela bu görevler şey olarak da açılıyor. Siz bitirdikten sonra açılmıyor. Mesela biri 23 saat sonra, biri 1 dakika sonra açılıyormuş. Şimdi bunun dışında değişen bir şey var mı? Ben bunu görmek istiyorum. Yani tek yani tam bu mu yani? Tamam dedik. Okey. Arabalar geldi. Onları da gösterdim. Bu normal garajda. Gördüğünüz gibi zaten hemen ilk başa geldi. Şu mesajda ha, tamam diyor ki "What's new in the update?" Böyle abi yani bu gelen güncelleme ilgili şeyler söylüyor. Şu normal kanal. Size bir kutu açalım. Hem altın hem normal. Arkadaşlar ve şöyle bir şey diyeceğim. Aklımda iki video var. İki video yani bir tanesi çok önemli. Total Football arkadaşlar. Açalım şunu önce öyle söyleyeyim. Hop. Tekerlek geldi. Arkadaşlar Total Football ülkemizden kaldırıldı. Yani tam oynarken ben bir baktım data error vermeye başladı. Sonra bir baktım herkese data error vermeye başladı. Sonra araştırdım ki ülkemizde kaldırılmış ama ve bunun iki sürümü vardı. Global sürüm yani yeşil. Bir de normal Türkiye'miz özel vardı. O da kırmızıydı. Ama onu kaldırınca ben onun şeyini buldum arkadaşlar. Yani orijinal oyunu nasıl yükleriz? YouTube'da onun videosunu çekeceğim. Siz de bu sayede indirebilirsiniz. Ve o Hennessy'den mesela iki tane geldi. Legendary. Çok iyi geldi. Onun kartını tamamlayınca gelecek bize o araba.
Galiba bunun dışında bir güncelleme yok. Sadece yani görev için ve arabalar gelmiş. Store'dan pek bir şey yok galiba. PvP bunda da bir şey yok. Tune Trials diyelim. Bunda var mı? Bunda da yok. Yani arkadaşlar sadece şey yapmışlar. Araba getirmişler. Birkaç arayüz değişikliği yapmışlar. Bir de işte görevli bir tane getirmişler. Size bu arabayı veriyorlar. Unbound güncellemesi diye geçiyor. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi artık siz de oynayabilirsiniz yükleyip. Yani ücretsiz sonuçta Play Store'dan şey yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi Total Football'un videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani orijinal, hem oyunun orijinalini oynamış olacaksınız hem de global sürümünü. Ya daha ötesi yok. Neyse, abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.